Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik Bigger Bass Bonanza'ya. beş K'lık güzel bir bakiyemiz var. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün BetTürkiye adresindeyim. Yorumlar kısmında BetTürkiye'nin linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda yetmiş beş T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Hadi bakalım abi, şöyle bir yirmi turbo ile başladık. otuz altı betten şöyle seri erkenden bir bonus istiyoruz. Bayağı da ikide kaldık ya. Bayağı ikide kaldık abi. Aşırı fazla ikide kaldık. Bir de tekrardan şöyle bir hızlı spin yapıştıralım yirmi tane. Bu spinlerde de çıkmazsa abi yavaş yavaş farmlamaya devam edeceğiz. Haydi bakalım, şöyle gerek kalmasın ya. Şöyle gerek kalmasın. Güzel bir bonusa girelim. Geldim abi, bak bu kez olması lazım. Çünkü bayağı ikide kaldı. Yine yok. Yine yok abi. Hadi bakalım, şurada kalan bir son on spinimiz var. Sonrasında elimizle çevireceğiz. Haydi oğlum. Bak otuz altı bet. Betimiz çok güzel. Müdahalemi yaptım abi. Boş. Hadi bakalım, bir dahakine müdahale yapmayacağım. Direkt kendisi vursun abi. üç tane scatter, dört tane scatter gelsin. Böyle sağlam bir bonus yakalayalım. Son spin. Son spinde de boş abi. Şöyle elimizle çevirmeye başladık. Çok güzelsin. Üçüncü scatter'ımız da geldi abi. Bonusumuza girdik. Şöyle bin dört yüz lira kadar bir zararımız var. Hadi bakalım Hasan amca. Şimdi şuradan şöyle güzel güzel ödemelerimizi toplayalım. Yapıştır gelsin abi. Yapıştır gelsin. Şu Hasanları da bol bol görürsek daha da güzel olacaktır. İlk iki spin boş. Üçüncü spin de boş. Dördüncü spin de boş abi. Çarpan iki hayalleri suya düştü şimdiden. Şimdiden suya düştü abi. En kötü şöyle bir ana kasaya dönelim diyecektim. O da kaçıyor. O da kaçıyor abi. dokuz yüz lira şuradan aldık. Hadi bakalım, son dört spin var. üç tane Hasan lazım. Çok zor. Çok zor abi. Aşırı zor. Bak bomboş geliyor bir de. Bir de geliyor bomboş geliyor abi. Bari bir dinamit falan bir şeyler yapıştırsaydın şuraya. Son spinimiz. Bir müdahale yaptık abi. Boş. İlk bonustan beklediğimizin bayağı bir altında, e, ödemeyle ayrılıyoruz. Tekrardan devam edelim bakalım. otuz altı betten yapıştırdık abi. Tekrardan ikideyiz. üç olur mu? Hayır abi, olmadı. Devam. Arka arkaya ikide kalmalara başladık bak. Arka arkaya ikide kalmalara başladık. Haydi oğlum. Bak bu kez geldi. Bu kez geldi abi. Yine ikideyiz. Bonustan sonra on spin attık abi. En kötü beş tanesi ikide kaldı ya. İnanılır gibi değil ya. Şöyle kırk sekiz bete çekeyim abi. kırk sekiz betten farmlamaya devam edelim bakalım. Şöyle bir turbo on tane başlatıyorum. Haydi oğlum. Yapıştır gelsin. Yok abi. Yok abi. Bir de şöyle hızlı ya da hızlı falan atmayacağım ya. Şöyle elimle çevireceğim. kırk sekiz betteyiz. Hadi bakalım şuradan bir, bir bonus çıksın abi.
ikide kaldık. Yine ikideyiz. Yine ikideyiz. Hemen üstünde falan kalıyor abi. Çıldırasım geliyor ya öyle gördüğüm zaman. Kasanın yarısını yedik. Yarısını yedik abi. Artık bonus lazım. Haydi oğlum. Yapıştır gelsin ya. Öyle yapıştır abi güzel bir bonus. Artık girelim. Öyle altmış bete çektim abi. altmış betten devam. Risk almaya başladık. Şöyle bir şey yapsam nasıl olur abi? on tane turbo. altmış betten. Çok güzelsin. Çok güzelsin. altmış betten bonusa girdik de kasa bayağı eridi abi. Kasa bayağı eridi. Çok sağlam ödemeler almamız lazım. Çarpan ikiyi kesinlikle görmemiz lazım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu kez şöyle bir çarpan iki olsun ya. Bir müdahale abi. Yine ilk iki spin boş. Üçüncü spin yine boş. Dördüncü spin bomboş abi. Sadece Hasan var. Sadece Hasan var. Hadi bakalım. Beşinci spinimiz de boş. Artık kendisi dönsün abi. Müdahale falan yapmayacağım. Hadi bakalım. İkinci Hasan'ı da aldık. Şu dört spin iki tane daha gelirse abi çarpan iki olacak. Güzel. Güzel. üç spin bir tane daha lazım. Lütfen gelsin ya. Lütfen gelsin abi. Hadi bakalım. Haydi aslanım. Haydi koçum. Bir tane daha Hasan bak. Bir tane daha alacağız. Çarpan ikiye geçeceğiz. Son spin. Çok güzelsin. Çarpan ikiye geçtik. Ödememiz de var abi. Ödememiz de var. Tekrardan ana kasaya dönmüş olduk. Şimdi de çarpan ikide aynı şekilde Hasanlarımızı toplayalım. Aynı şekilde Hasanlarımızı toplayalım. Haydi abi başlattık. Bak güzel güzel iki tane Hasan'a var ya abi, kasayı katlarız. Bak çok güzel ekranlar kaçıyor. Bir müdahale boş. Haydi oğlum. Abi Hasan almadan mı bitireceğiz ya? Güzel. De en ufak balıklara geliyor abi. En ufak balıklara geliyor. Hadi şuradan bir üç K daha öde de kaçalım ya. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Şöyle bir müdahale yapacağım. Yaptım müdahalemi boş. Son spin mi abi? Son iki spinmiş. Burası da boş. Son spindeyiz. Bir Hasan'a katlarız abi şu kasayı. Yok. Ne diyelim ki abi, ne diyelim ya. Yani ne diyebiliriz ki? Devam. Hadi bakalım devam. Şöyle bir yetmiş iki bete çekeyim abi. Ben şöyle elimle çevireceğim.
Hadi bakalım. yetmiş iki betten devam. Çıksın be şuradan bir bonus. Yine ikideyiz abi. Üstünde de altın balık kalmış. Haydi oğlum. Çok güzelsin üç. Hadi bir dört. Ya bayağıdır bir dört göremiyoruz ya. Bayağıdır bir dört göremiyoruz. yetmiş iki betten girdik. Haydi aslanım. Haydi koçum. Şimdi şuradan ödüyorsun abi. Şimdi şuradan ödüyorsun. Lütfen boş geçmeyelim ya. Lütfen boş geçmeyelim. Güzel. Güzel abi, olur. Hadi bakalım, bin beş yüz liraya aldık. Şöyle bir var ya, iki K daha ödersen kaçarız. iki K'ya daha kaçarız. Haydi oğlum. Haydi Hasan amca. Haydi Hasan amca. Yapıştır şuraya Hasanlarını bak. Çok güzel ekran kaçırdık. Bir müdahale. Güzel olur. Olur. Son beş spin. iki tane daha Hasan lazım. iki tane daha Hasan lazım. Yapıştır gelsin. Yapıştır gelsin abi. iki tane daha bak. Çok zor değil. Bir müdahale boş. Son iki spin. Haydi oğlum, son spindeyiz. Bomboş. Şuna bak ya. Bomboş abi. Şuna bakar mısın ya? Kasamız kaç oldu abi? dokuz bin beş yüzün üstüyse kesinlikle duracağım. Hadi bakalım şöyle bir tane atalım. Tamamdır abi. Kasayı katlamış sayılırız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün olduğum sitede BetTürkiye abi yorumlar kısmında mevcut. Sizler de oradan girip şansınızı değerlendirebilirsiniz. yetmiş beş T L'lik bir deneme bonusu var. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.